Herkese merhabalar. Bugün sizlerle brokolili bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. Öncelikle yeteri miktarda sıvı yağını tencereme ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı arpa şehriyeyi güzelce kavurduktan sonra yıkamış olduğumuz 2 su bardağı bulguru da ilave ediyoruz. Tekrardan güzelce kavuruyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı pul biberi de ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. 2 kök brokoliyi az miktarda suyla haşladıktan sonra suyunu güzelce ayırdım ve pilavımın üzerine ilave ediyorum. Haşlanmış brokolileri de pilavımın üzerine ekledikten sonra tekrardan güzelce karıştırıyorum. Üzerini geçecek miktarda suyunu da ilave ediyorum. Yaklaşık 1,5-2 su bardağına yakın su ilave ettim. Bu şekilde kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. 10 dakikada bu şekilde pişti arkadaşlar. Gerçekten çok enfes oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.